Arkadaşlar burada bir sıkıntı var ama ne bilmiyoruz bakacağız. Burada 10 kuruş daha ucuz diyor. Şimdi ne ya. Arkadaşlar orada radar vardı. Muhtemelen hız yapanların yakalamaya çalışıyorlar. Ama belki yapacak gibi değil inşallah gerçi. Oradan bilemiyoruz tabii, İleride ağırlaştıysa bayağı da olabilir yani. Şu an dikliğe gireceğiz de. Tam da pis bir yere kaldık. Aşağı burada normalde rıda kurmadı. Karşıya kurdular ama şimdi buraya kurmuşlar. Yapacak bir şey yok. Otobüs en sağa geçti en soldan. Muhtemelen gerçi onu görmedi ama o daha o şeye girmemiş olabilir. Ama bildiğimiz bir şey varsa bu var. burada ya bir kaza var ya da radar var. Bir şey var ama bilmiyoruz bakacağız. Arabalar sola kayıyor. Ee, bir şey var burada Ne olduğunu bize bilmiyoruz ama var bir şeyler. Şimdi orada sağda bir şey var ama ne var bilmiyoruz. Göreceğiz. Arkadaşlar dün havalimanı kavşağında bir kaza varmış ama onun videolarını göremedik da. Veya Google'da. Baktım ama göremedim. Ee, ne olduğuna ben bilmiyorum. Bilmediğim için de yorum yapamıyorum. Yani büyük bir gaza olmuş orada. Burada herhalde polis uygulaması var. Diye düşünüyorum ama tabii bilmiyoruz. Ne oldu biz de bilmiyoruz da. Gidiyoruz. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Ha, evet arkadaşlar. Işte, trafik uygulaması var. Kontrol var. Şimdi burada ee, görüyorsunuz Bayram yoğunluğu nedeniyle Uygulamalar çok var arkadaşlar Bunu da söylüyoruz Arkadaşlar ben böyle üstümü giymedim. Atlet e eşofman altıyla Böyle yola çıktım Ayağımda terlik var ayakkabımda var da Onları giymedim Burada söylüyorum Arkadaşlar Dur dur Ayrıca polisler uygulama yapıyor. Burada yakaladığı arabalarda el seriyorlar. Şimdi herhalde bir araba kaçtı. Polis onun geldiğine düştü. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bayram günü de çok pis bir yerde uygulama yapmışlar. Burada yani uygulama yapmanın bir anlamı yok. Bilemiyoruz tabi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şey, yolumuza de devam ediyoruz çıktık. Millet hep yolda. Ne yapalım? Arkadaşlar demin yayınımız gitti. Kusura bakmayın. Arkadaşlar sağdan gidiyoruz. Otobüs kendine sağa aldı. Niye aldı acaba anlayamadım. Niye aldı acaba onu da anlayamadık. Şimdi sola aldı. Çarşamba'ya doğru gidiyoruz. Sabah sabah borularımızı bozdular ama olsun. O da sadakamız olsun. Ne yapalım acaba? Yapacak bir şey yok. Aşağı dik bir yere geldik merkeze, dik bir ışığa geçeceğiz, birazdan Allah izin verirse çarşamba merkezi olacağız, yolumuzu devam edeceğiz. Aşağı burada ışık var, bekleyeceğiz. yine otobüs kendini sahaya aldı. Adam doğulu Dizle. Dizle neresi de Urfa mıydı? Üniversitesi mi? Dizle Fırat Üniversitesi. İçel Mersin plaka araba. Aşağı buradan da gideceğiz. Allah ne verirse. Yolculuk. Devam edeceğiz. Ulan yürüdürdü be. Evet arkadaşlar dik bir de e, merkeze yaklaşıyoruz. Ağrı'ya gidiyoruz bugün. 10 Ne onu ya pardon. 7 Haziran 2025 günlerden Cumartesi Evden çıktık kaldık erkenden zamanda. Yolumuza devam ediyoruz. Ya, otobüs geliyor. Ambulansa yol vermedi. O da de bir çek sahaya. Baya da ambulans kona bastı. Ağacım ben yani kızarım. Ambulans, itfaiye, polis, memle bunlara yol vereceksin. Vermesen yazık yani. Şimdi o otobüsü yaptığını vermedim hareketine. Arkada ambulans bağırıyor, bas bas bağırıyor. Adam yol vermiyor. Bir de otobüs yavuru. Şeyin arası. Ya yani, turizm firmasına bağlı ama vermesi lazım maaşlar. Ne olsun olsun. arkadaşlar şimdi geldik buraya da sağ sarıp şimdi biraz mazot alalım da yolumuz şimdi gideceğimiz yerde mazot tüketeceğiz bakalım ne kadar mazot yaktık onu da görelim kendimize gelelim

Ha buradaymış ya. Allah Allah. Arkadaşlar telefonumu aradım. Telefonumu çakma altına koymuşum. O yüzden burada durdu bir yani. ara. Kusuruma bakmayın. Şimdi buradan çıkıyoruz ara. Allah la ilahe illallah Arkadaşlar şimdi ben buradan boyunca da yolumuza devam edelim. Hadi